Merhabalar arkadaşlar. Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere Dubai çikolatası yapımı vereceğim. Şöyle benmari usulü erittiğim çikolatamı çikolata kabıma şöyle döküyorum ve dolapta bir on on beş dakika kadar bekleteceğim. Şöyle her tarafına yayalım. Kalıbımızın kenarlarına. Kalan fazlalığı tekrardan geri boşaltacağız. Bu arada bu tarifi yapmamı Ankara'da çok sevdiğim bir yeğenim rica etti ve ben de onu çok sevdiğim için kırmadım. Hemen yapayım dedim. Şöyle bir yemek kaşığı kadar tereyağı, beş yemek kaşığı kadar da kadayıfımı güzelce hafif kavuruyorum. Şöyle kavurduktan sonra karıştırma kabımın içerisine alacağım. Biraz hafif soğuması için ve içine şimdi Antep fıstığı sosumdan şöyle bolca dökeceğim ve bunu güzelce karıştırmam gerekiyor. Şöyle istediğiniz gibi miktarı size kalmış. Ne kadar fazla koyarsanız. Ben içerisine üç yemek kaşığı kadar da tahin ilave ediyorum. Bu da akışkan olmasını sağlayacak. Şimdi yine bu karışımı şöyle güzelce bir karıştırdıktan sonra dolaptan çıkardığım kalıbımın içine dökeceğim. Bu arada kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Biraz daha Antep fıstığı katabilirsiniz. Şöyle kıvamının biraz daha yoğun olması için. Evet, dolaptan çıkardığım kabıma şöyle gördüğünüz gibi dökeceğim. Bunu da isterseniz bir iki dakika dolapta bekletirseniz iyi olur. Çünkü şimdi üzerine sıcak çikolata dökeceğim için ikisinin karışmaması için şöyle hafif dolapta beklettim ve üzerine erimiş olan çikolatamı ilave ediyorum. Ve güzelce düzelteceğim.
Ve yine dolapta bir on on beş dakika beklettikten sonra size kıvamını göstermek istiyorum. Bu arada benden yapmamı istediğiniz herhangi bir tarif varsa yine yorumlara yazabilirsiniz. Elimden gelinceye kadar yapmaya çalışacağım inşallah. Evet, şöyle gördüğünüz gibi şimdi kalıptan çıkaracağım. Bir ara çok viral olan bu Dubai çikolatasını biz de yapmadım demeyelim yani. Mutlaka kanalımızda bulunsun istedik. İlginizden dolayı teşekkür ediyorum yine. Şöyle gördüğünüz gibi çikolatamızı kırınca içinden hafif akışkan bir Antep fıstığı sosu dökülecek. Şöyle gördüğünüz gibi. Deneyen herkese afiyet olsun. Görüşmek üzere.